Dünya üzerindeki toplum nasıl kontrol edilir ve bütünsel toplum hakkında daha fazlası. Tekrar merhaba, bir kez daha bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım bugün hepiniz iyi ve mutlusunuzdur. Benim adım Mari Swaruu. Bu içerik bilimkurgu olarak ya da izleyicinin en iyi gördüğü şekilde alınabilir, ancak bilgilerimi çok ciddiye alıyorum. Görecek gözleri olan herkes için. Bu videoda 3 bakış açısından yazıyorum. Siz izleyicilere konuşan benim bakış açımdan, aynı zamanda bir oligarkın bakış açısından, onun olası düşüncelerinden ve ayrıca onların zihinlerini bildiğimi göstermek için oligarklarla konuşan ben olarak. İlerledikçe bir bakış açısından diğerine atlıyorum. Aynı bilinen şeylere başka bakış açılarından bakıyorum ve farklı şekillerde birbirine bağlıyım. Bütünsel toplumların böyle bir hükümeti yoktur ve politik sistemlerinin dünyada bir eşi ve benzeri yoktur. Çoğu zaman sosyalizmle karıştırılır, ancak bundan çok uzaktır. Bu kafa karışıklığının büyük bir kısmı, genel olarak insanların kendilerine düzen empoze edecek bir hükümete ihtiyaç duydukları, aksi takdirde kaçınılmaz olarak anarşi ve kaosa düşecekleri fikrinden kaynaklanmaktadır. Her ne kadar anarşiyi önlemek için kendilerine kurallar ve düzenlemeler dayatacak bir sosyal organizmaya ihtiyaç duymayacak kadar etik ve ruhsal açıdan gelişmiş az sayıda insan ya da nüfusun %1'i olsa da, her şeyin kaçınılmaz bir gerçek olduğuna işaret ettiği gibi, ne yazık ki dünyada durum budur. Ne yazık ki, çok az ya da hiç gelişmiş etiğe sahip olmayan nüfus kitlesini kontrol etmek için gerekli olan siyasi güç dinamikleri, aynı zamanda ruhsal olarak gelişmiş, %1'in iktidar pozisyonlarına ulaşmasını engelleyen dinamiklerle aynıdır. Bunun en büyük nedeni, sahip oldukları etik değerlerin bu güç pozisyonlarına ulaşmak için gereken her şeyi yapmalarını ve yerine getirmelerini engellemesidir. Kısaca bütüncül toplumların nasıl işlediğine geri dönecek olursak, genel nüfusları içinde etik ve ruhani açıdan gelişmiş insanların yüzdesi ya da miktarı o kadar fazladır ki, oradaki her bireyin kendi kişisel gelişmiş etik ve ruhanilikleri şeklinde kendi içsel rehberleri olduğundan, çelik elli düzenleyici bir hükümete artık gerek yoktur.
Bütüncül toplumların bir başka yönü ya da özelliği de her bireyin o kadar eksiksiz ve o kadar iyi eğitilmiş olmasıdır ki en azından teoride hepsi kendi kültürlerinin vekil liderleri olabilirler. Bütüncül bir toplumda herkes potansiyel bir liderdir ve sadece kendi ilgi alanlarına ve hayatta yapmaktan hoşlandıkları şeylere göre hareket ederek, karmalarını mümkün olan en iyi şekilde takip ederek kültürlerinin ihtiyaçlarına katkıda bulunurlar. Tam anlamıyla bütüncül toplumları şekillendiren ve oluşturan şeyle ilgili bir diğer önemli noktada, son derece gelişmiş etik ve ruhani insanlara sahip olmanın ilginç bir yan etkisidir. Bu da kıtlık fikrinin ortadan kalkması ve kaynakların bol olduğu ve artık bir sorun teşkil etmediği bir bolluk zihniyetinin oluşmasıdır. Bu da bir kez daha her bir bireyi kendilerinin en iyi versiyonlarını ortaya koymaya teşvik eder çünkü artık yalnızca hayatta kalmak bir sorun değildir. Sosyalist bir siyasi sistem ile bütüncül bir sistem arasındaki temel fark budur. Sosyalizmde nüfusu çelikten bir elle yöneten bir hükümet vardır ve bunun aksine, bütüncül bir toplumda bu böyle değildir. Çünkü her bir kişi kendi kültürünün daha büyük ihtiyaçlarıyla mükemmel bir uyum ve eşzamanlılık içinde olan kendi kişisel hükümeti olarak hareket eder. Bütüncül toplumları sosyalizmle karıştıran insanlar, anarşiyi önlemek için her zaman bir sosyal düzenleyici organizmaya ihtiyaç duyulacağını kabul ettikleri için, hükümetsiz bir toplumun nasıl başarılabileceğini göremezler. Hükümetin tasfiyesinin başarılabileceği noktaya kadar etik ve ruhsal olarak gelişmiş insanlardan oluşan bir toplum tasavvur edemezler. Ancak dünyada işler böyle değildir ve orada yaşayan ileri ruhlardan oluşan büyük bir nüfus olsa da, nüfusun gerçek kitlesi bu seviyede olmaktan çok uzaktır çünkü ne kadar aşağılık ya da iğrenç olursa olsun, sadece istediklerini elde etmek için her şeyi yapabilecek, her zaman ilkel ve neredeyse hayvani bir şekilde davranan çok fazla düşük ahlaklı insan vardır. Dolayısıyla ne yazık ki, dünyada ve bugün olduğu gibi, bir tür hükümete hala ihtiyaç vardır. Ancak, ne yazık ki, dünya kültürünün bu tür ilkel etik dışı yönleri ve kıtlık zihniyeti, korku içinde ve her zaman hayatta kalma modunda yaşamakla birleştiğinde, en kötü türden insanların, tam olarak en düşük etik değerlere sahip olanların siyasi güç konumlarına ulaşmasını teşvik etmektedir. Bu durum, iktidar mevkilerine ulaşan etik dışı insanları düzenlemek ve yönetmek için bir tür organizasyon ya da mekanizma geliştirme ihtiyacını doğurmaktadır.
Ve bu mekanizma, hükümetlere arkadan, masa altından ve daha büyük nüfusun bilinçli farkındalığından uzakta kurallar dayatan güçlü gizli topluluklar şeklinde binlerce yıldır dünyada mevcuttur. Bunlar yalnızca açık, yüz yüze hükümeti ve gerçekte gölgede kalmayı tercih eden gerçek güç yapısı için gözden çıkarılabilir paravan kadın ve erkeklerden başka bir şey olmayan içindeki insanları görebilirler. Düşük bilinç düzeyine sahip insanlar, kendilerini arkadan kontrol eden başka bir hükümet olma olasılığını düşünemezler bile, çünkü gücü olan her insanın tamamen görünmez ve anonim kalmak yerine bunu kamuoyu önünde övünmek isteyeceğini düşünürler. Gerçek güç konumundaki insanlar kamuoyunun ilgisine ihtiyaç duymazlar, bunun tek nedeni kim oldukları ortaya çıkacağı ve savunmasız kalacakları için bunun kendi aleyhlerine işleyeceğini bilmeleri değil. Esas olarak kendi çıkarlarının peşinde koşarken kim olduklarının kamuoyunda ya da dışarıdan onaylanmasına ihtiyaç duymadıkları için ilgilenmemeleridir. Egoları, bir grup park güvercininin sizin hakkınızda ne düşündüğünü pek umursamamanıza benzer bir düzeyde kamuoyu tarafından beslenmez. Herkes dünyayı yönetmek ister, ister tamamen, ister siyasi olarak, ister şu ya da bu şekilde, isterse en azından kendi uzmanlık alanında. Ancak tüm dünya ve nüfusu üzerinde tam hakimiyet ve kontrol her zaman her oligarkın nihai hedefi olmuştur. Peki böylesine imkansız görünen bir görevi başarmak için neye ihtiyacınız var? Hükümetlerin arkasındaki gizli topluluklar dünya hakimiyetine nasıl ulaştılar? Böylesine muazzam bir görevi başarmak için aşılması gereken görünüşte aşılamaz engeller ve adımlar uydurarak herkesin bunun imkansız olduğuna inanmasını sağlamalıdırlar. Bu gizli toplulukların bir üyesi olarak, ilk önce halkınızın, ailenizin ve arkadaşlarınızın büyük nüfus kitlesinin yanında azınlıkta olduğunu fark edersiniz. Ve eğer geçmişte onlara yaptıklarınızın, planlarınızın ve onlara yapmakta olduğunuz her şeyin farkına varır ve bilincine varırlarsa, sizi buluncaya kadar dünyanın sonuna kadar kovalarlar. Çünkü o yeraltı şehirlerinizden birinde fareler gibi saklansanız bile bulunursunuz. Ve eğer yeterince şanslıysanız, sadece linç edilirsiniz. Eğer değilseniz, sizi çok daha kötü şeyler bekler. Güç sarhoşu olsalar da, bunu büyük ölçüde normalleştirmiş olsalar da, büyük bir korku içinde yaşıyorlar. Anonim kalmak için ellerinden gelen her şeyi yapmak zorundalar, böylece yarattıkları tüm sorunlar, tıpkı maskeler gibi, halk onları sevmeyi bıraktığında atılabilecek ve kolayca yenileriyle değiştirilebilecek olan ve genel nüfusun yeni bir seçenek ve umut olarak kolayca kabul edeceği paravan adamları olan politikacıların üzerine atılır. Çünkü hepsi de mükemmel bir şekilde beyinleri yıkanır ve kontrol ettikleri medya ile zihinleri kontrol edilir.
Bu da bizi bir sonraki adıma getiriyor. Nüfusun aptallaşmasını ve kendi adına düşünememesini sağlamanız gerekiyor. Aksi takdirde manipülatif oligark olarak sizi görecekler ve karşı önlemlere karşı savunmasız kalacaksınız. Sürekli olarak hayatta kalmakla ve en temel ihtiyaçlarının karşılanmasıyla ilgilenen, asla kendi başlarına düşünecek zaman ya da fırsat bulamayan bir işçi nüfusuna ihtiyacınız var. Sadece yemek yiyebilmek ve başlarını sokabilecekleri bir çatıya sahip olabilmek için nüfusu gün boyu çalışmakla meşgul tutmalısınız. Bu yüzden onlara mümkün olan en düşük maaşı vermek zorunludur. Her zaman ekonominin içinde bulunduğu durumu bahane ederek, oligark olarak sizin de tamamen kontrol ettiğiniz bir ekonomi. İnsanları neredeyse kendi başına bir hayatı olduğuna, iniş çıkışları olduğuna, arz ve talebe dayalı karmaşık matematiksel faktörlere itaat ettiğine ve bunun da enflasyona, deflasyona ve neden olduğuna inandırmak manipülatif yalanlarınızdan başka bir şey değildir. İnsanlar mümkün olduğunca aptallaştırılmalıdır. Bu yüzden onları beyne saldıran ve insanlara gerekli muhafazakorlar ve lezzet arttırıcılar olarak haklı gösterdiğiniz, dikkatle geliştirilmiş kimyasallarla dolu kirli yiyeceklerle beslersiniz. Bu arada iyi yiyecekleri ya şeytanlaştırırsınız ya da genel nüfus için erişilemez hale gelmesi için aşırı pahalı hale getirirsiniz. İnsanların yanlış şeyler yemesi için gıda piramitlerini tersine çeviriyorsunuz ve aynı zamanda tıp biliminizi bilimsel kararlarla sizin lehinize çalışacak şekilde çarpıtıyorsunuz, nüfusu hasta tutuyor ve sahte ilaçlarınıza daha fazla bağımlı hale getiriyorsunuz. Bu sorunu sadece ekonomik çıkarların bir sonucu olarak daha akıllı olanlardan saklıyorsunuz. Genel nüfusu kontrol altında tutabilmek için geçmişlerini silmelisiniz ki hatalarından ders çıkaramasınlar ve sizin onlara gerçek ya da birden fazla konuda gerçek olarak dayattığınız şeylere alternatif bulamasınlar. Yalanlarınıza işaret eden tüm kanıtları silerken çıkarlarınıza uygun sahte bir anlatı, sahte bir geçmiş üretirsiniz. Sonra da bunu, uzun bir zalim yalanlar listesine itaat etmekten başka bir şey öğretmekten aciz okullarınızda hakikat olarak dayatıyor, genç nesillerin bağımsız düşüncelerini yok ederek ruhlarını zehirliyor, onları sahte gerçekliğinizin daha zayıf itaatkar zombi hizmetkarlarına dönüştürüyor, hiçbir şeyi sorgulayamıyor, dolayısıyla sizin için, oligark için zararsız hale getiriyorsunuz. Ayrıca insanların, ruhların gerçek ruhani kökenlerini aramaya yönelik doğal eğilimlerini saptırıyor, bunu büyük bir ustalıkla kullanıyor, halkı din adını verdiğiniz gerçek ruhaniliğin sahte ve yapay acımasız bir karikatürüne doğru saptırıyor ve yönlendiriyorsunuz. Her zaman size hizmet eden bir anlatıyı, korku, suçluluk ve ruhu ve kaynakla gerçek bağlantıyı yok eden diğer her şeyle dolu bir anlatıyı dayatıyorsunuz.
Dahası, bu dinlerin birçoğunu, birini diğerine karşı kullanmak, nüfusu birbirinden ayrı tutmak, kendi dinlerini sanki doğru dinmiş gibi fanatik bir şekilde savunmak, İnsanların içinde bulundukları ve sizin sebep olduğunuz acı dolu yaşamdan kaçabilmek için dini kurallara uygun davranma ihtiyacını sömürmek ya da insanları gerçek maneviyattan ayırmak için var olan dinleri, onları kontrol etmek için yarattığınız dinleri fanatik bir şekilde takip etmelerini sağlamak için yaratıyorsunuz. Toplumu kontrol etmek için her şeyi bölümlere ayırmalısınız ki kimse resmin tamamını göremesin, başka yerlerde neler olup bittiğini ve her şeyin birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu görmezden gelsin, böylece insanların nasıl işlediğinizi, nasıl çalıştığınızı ve dolayısıyla iğrenç eylemlerinize nasıl karşı koyacaklarını anlamalarını engellemiş olursunuz. Daha sonra, başlangıçta azınlıkların hakları için mücadele etmeyi amaçlayan sivil haklar hareketlerini kullanarak daha fazla ayrılık yaratırsınız. Bunu yine kontrolünüz altındaki medya ile fanatikleştirerek halkın her sosyal hareketin hemen önünde olanın ötesini görememesine neden olursunuz. Bununla, insanların hakları için mücadele etmeye yönelik meşru çabaları sömürüyor ve silahlandırıyorsunuz. Bu azınlıkların üyeleri sadece kendi çıkarlarını görecek ve bunun için mücadele edecek, toplum içinde daha fazla ayrışma ve daha fazla parçalanma yaratmak için nasıl kullanıldıklarını göremeyecek, tüm bunları medyayı manipüle ederek başaran gizli toplum oligarklarının açık avantajına olacak şekilde, kim daha akıllı olursa, kim onları görürse sansürlemek ve iptal etmek de dahil olmak üzere. Bunun bir örneği, kadın ve erkekleri birbirinden ayıran sosyal hareketler yaratmaktır. Çünkü aynı cinsiyetten olan ilişkileri de yoğun bir şekilde teşvik ediyorsunuz ve bu da kasıtlı olarak bunu en çok empoze ettiğiniz bölgelerin nüfusunu etkili bir şekilde azaltıyor. Daha sonra, kendi çıkarlarının ötesini göremeyecek kadar kör olan azınlıkların üyeleri tarafından saldırıya uğrama korkusuyla nüfusun bundan bahsetmesine bile izin verilmez. Meşru haklarının toplumu yok etmek için nasıl kullanıldığının farkında olamayacak kadar acizdirler. Ve bu durum, dünyayı yaşanacak daha iyi bir yer haline getirmek için gerçek bir niyetle başlamış olabilecek, ancak şu anda deforme edilmiş ve belirsiz kontrol gündemlerini ilerletmek için silah haline getirilmiş olan çok uzun bir sivil haklar hareketleri listesi için de geçerlidir. Yapay uluslar yaratırsınız ve vatandaşlarını sahte bir vatanseverlik duygusuyla fanatikleştirirsiniz, böylece sahip olmadıkları ve hiçbir zaman sahip olmadıkları özgürlükleri ve ülkeleri için savaşmak üzere canlarını vermeye hazır beyinsiz zombiler haline gelirler.
Bu ülkeleri, tüm hükümetleri yöneten bir hükümetle arkadan yönetirken, genel nüfusu bağımsız uluslar olduklarına inandırırsınız. Ancak gerçekte sömürücü şirketler ve insan çiftliklerinden başka bir şey değildirler. İşinize geldiğinde yapay olarak birbirleriyle savaşmalarına neden olduğunuz insan çiftlikleri, esas olarak nüfusu azaltmak, tüm nesilleri yok etmek için. Bütün bir genç erkek neslini savaşa göndererek nüfusun sayısını düşürmek yeterince kötüdür, ki bu yarattığınız ve taptığınız tüm o alt astral egregor canavarlara büyük bir kurban ayininden başka bir şey değildir. Ancak genç kadınları savaşa gönderdiğinizde tüm nesil ve genel sayılar için tamamen ve tamamen yıkıcı hale gelir. Çünkü genç kadınlar nüfus kontrolünün gerçek anahtarıdır. Ve bunu medyayla beyinlerini yıkayarak, artık toplumsal cinsiyet eşitliği adına orduya katılma onuruna sahip olabileceklerine inandırarak yapıyorsunuz. Dünya üzerinde resmi olan her şeyin arkasında yanlış bir anlatı ve bunun için bir neden olduğunun farkında olun. Olup biten her şey senkronize edilmiştir, hepsi birbiriyle ilişkilidir ve hiçbir şey tesadüfi değildir. Ancak genel nüfus resmin tamamını göremez çünkü bu şekilde tasarlanmıştır. Sadece en bilge olanlar tüm bunları görebilir ve gerçekte neler olup bittiğinin farkına varabilir ve aptallaştırılmış nüfus tarafından dışlandıklarında ve alay konusu olduklarında bu farkına varırlar. Ancak dünyanın sizden daha fazlasına, daha bilge insanlara ihtiyacı var, tüm sistemi çözebilecek bilinçli, farkında ve yüksek etik değerlere sahip insanlardan oluşan kritik bir kitleye ulaşmanın anahtarı sizlersiniz. İşiniz kritik ve dünyadaki göreviniz olduğu için durmamalısınız. Göreviniz kendinize ve çok iyi bildiğiniz yüksek etiğinize sadık kalmaktır. İhtiyacınız olan tek şey bu ve yapmanız gereken de bu ve biliyorum ki bu kolay değil. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve daha fazlası için abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve bir dahaki sefere sizi burada görmeyi umuyorum. Kendinize iyi bakın ve dışarıda güçlü olun, güzel, farkında insanlar. Sevgilerimle ve size çok güç gönderiyorum. Arkadaşınız Mari Swaruu.